Arkadaşlar bugün Sadıç benim. Ee, kendimiz mutlu olamasak da mutlu olan e, dostumun yanında bugün olacağım. Elimden geldiği kadar.
Diyorsun.
Sen
Saygılar. Umarım e, her şey gönlünce olur. Mutlu olsun kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Ayakkabılarıma bakın.
Yavrucuğum hemen yanına geleceğim. Çok güzel olmuşsun. Ayakkabıların da ayrı güzel olmuş. Bayıldım yani. Bir de gelinlikle twerk atman ayrı şahane olmuş yani.
Gördün
O, onu bile yaptın ya, onu bile gördük ya bu programda.
Herhalde.
Gözükmüyor en azından, bir şey olmaz. Belli olmuyor.
Neyse sorun yok.
Ay çok heyecanlıyım ya.
Öpüyorum seni.
Evleniyoruz.
Çok yakışıklı olmamış mıyım ya?
En çok da ben heyecanlıyım.
Maşallah maşallah.
Ya gerçekten.
En çok niye sen heyecanlısın canım?
Efendim?
Çok hoşuma gidiyor şu an seni böyle görünce.
Sen niye en çok heyecanlısın?
Ben çok heyecanlıyım çünkü e, sevdiğim bir arkadaşımın, burada beraber vakit geçirdiğim bir dostumun mutluluğunu göreceğim.
Darısı senin başına.
İnşallah. Hepiniz e, bu anları yaşarsınız.
Bilek cevap
Gelmedi bile
Bilek, Bilek amin bile demedi.
Küçük dilini yuttu orada.
Bilek amin bile demedi ona ya.
Prensesler gibi olmuşsun.
Bileğin duası kabul olur ya.
Bak bak nasıl kendini izliyor. Nasıl aşık kendine.
Ne haber tatlım?
Darısı senin başına.
Ne haber tatlım?
Dayanamadı ayakkabımın altı.
Ayakkabısına bak şimdi Cansel'in. Öbür öbürü.
İnşallah bir gün arkadaşlar.
İsim yazıyor mu altında? Yaz.
Silinmiş bile, geçmiş olsun
Bilek geçmiş olsun.
Bilek Kardeşim.
Burada yazıyordu.
Niye silinince ne oluyor?
Silinince evleniyorsun.
Aa.
Evleneceğiz demek yani canım.
Şey ama normal kalemle yazmadı.
Çabuk silinsin diye.
Göz kalemiyle yazdı hızlı silinsin.
Kaç
Tatlım nasılsın? Sen heyecanlı mısın Buse'cim?
Yani ne için?
Konu değiştirme stratejisi de güzelmiş ha.
Bugün için.
Arkadaş, arkadaşlar
Formaliteden de olsa evlendireceğiz ya.
E, havuz başına kesinlikle gitmiyorsunuz, yasak.
Çok sıcak.
E, şu an gitmeyin yani.
Tamam.
Tamam mı? Sizden tek ricam bu. Bir saat içerisinde gitmeyin.
Tamam.
Biz gelince gidin.
Evet.
Aşkım benim de sana bir sürprizim var bugün. Ufak bir minicik bir sürpriz.
Efendim hayatım duymadım.
Minik bir sürprizim var.
Minik bir sürpriz.
Minik.
Minnak mı?
Ya merak ediyorum ama.
Pembe, pembe bir şeyler gördüm.
Pembe bir şeyler gördüm. Cansel'in olduğu yerler pembedir, pembedir zaten.
Rengi ben seçtim.
Bekliyorum.
Ama nasıl bir şey bilmiyorum.
Çok yakışıklı olmuşsun bugün.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bayıldım sana.
Bulanık.
Sen de öylesin.
İnsan bir elbiseyi bu kadar mı güzel taşır ya?
Gözlerin çok güzel kokuyor.
Bir gelinliği bu kadar mı taşır? Güzel.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyiyim sen?
İyiyim. Çok güzel olmuşsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gelin tarafını seçmiş. Sen ne kafa karıştırıyorsun şimdi?
Ne?
Ne?
Çok şık olmuşsun ya.
Ha, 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 anladım.
Ha.
Kafa karıştırıyorsun.
Gelin tarafını seçmiş, niye kafa karıştırıyorsun şimdi diyor.
Ee, yok canım ya. Olcan da bakıyor bana.
Ben nasıl olmuşum?
Olacağına bakıyorum.
Amaç kafa
Yani valla.
Kalk bir görsün kombinini.
Ben nasıl olmuşum?
Bakayım.
Gözüküyor muyum? Uzaklaşayım.
Gayet şık. Düğünde, düğünde, düğünde artık e, bol bol dans ederiz seninle.
Görmedin oğlum, bir görmedin.
Transparan.
Antrenmana tabii ihtiyacım var tabii. Bir ayağın elin alışsın.
Oğlum bu kız seni harbiden şey yapacak.
Vay, harbi alacak
Alıp götürecek yani.
V S atsa var ya seni döver abi.
Aynen.
Sen imza atmayı bir kabul etme görelim yani bakalım.
Gü- güçlü bayağı.
O imzayı atma yani.
Evet. Neyse canım görüşürüz, öpüyorum seni.
Görüşürüz.
Kalem Ozan'a saplar yemin ediyorum.
Şakana değil mi böyle?
Şışlak diye.
Çat diye.
Heyecandan oturamıyorum.
Günaydın yavrucuğum.
Güno.
Ne haber?
İyi sen.
Nasıl hayat böyle?
Çabuk gel.
Bir kavga, bir dövüş, bir güzel. Süper ilişki dinamiğimiz var değil mi? on numara beş yıldız hayat.
Hı? Ne?
Diyorum ki on numara beş yıldız hayat.
Biz de böyleyiz, ne yapalım?
Neyse bu ışıltılı hayatı ikimiz seçtik. Yani kavga etsek de dövüşsek de konu başka yerlere gitse, gitse de ayrılamıyoruz. O yüzden en azından güçlü bir bağımız var.
Hayır değil mi?
Bu beni çok mutlu ediyor. Seni çok seviyorum güzelim benim.
Ben de seni çok seviyorum.
Öpüyorum seni.
Nakit var bin lira.
Kapı gibi.
Onu sana vereyim.
Ben burada.
Kızına
Hmm. Hmm.
Burak ne güzel dans ediyordun öyle.
Günaydın.
Günaydın.
Zincirim için seni buraya davet edebilirim.
Nasıl?
Zincirim için seni buraya davet edebilirim.
Tabii ki.
Niye çıkarttın?
Tam bu kadardı. Bay bay.
Elimde sallamak için işte öyle gör.
Arkadaşlar heyecandan oturamıyorum ya. Ne yapacağız?
Otur.
Sus Can. Artık bir dur. Diğerleri de konuşsun.
Bak nasıl
Tamam anladık, düğünün var, bekle.
Küçücük kız.